Sevgili seyirciler, Teknofest'teki maceramız devam ediyor. Bu sefer Baykar'dayız. Baykar'da da hemen arkamda gördüğünüz Bayraktar Kemankeş'in önündeyiz. Bunun önemini biz biliyoruz ama burada yetkilisini yakalamışken hemen soralım, öğrenelim. Merhabalar. Sizden bir dinleyelim. Neden Kemankeş önemli? Böyle biz buradan bakınca hani işte acaba İHA mı, işte belki roket mi, başka mı? Seyir füzesi olarak biliyoruz ama sizden bir detayları dinleyelim.
Tabii aslında biz Bayraktar Kemankeş'e mini akıllı seyir füzesi diyoruz. Bunu tabii sağlayan, buna böyle dememizi gerektiren bazı sebepler var.
Neler onlar?
Kısaca Kemankeş'ten bahsedecek olursak bizim hani Bayraktar TB2, Bayraktar TB3, Bayraktar Akıncı gibi milli SİHA'larımıza kullanılacak ve onların taarruz kabiliyetlerini çok daha üst seviyeye çıkaracak bir platform.
Lütfen.
İsmini zaten eski okçularımızdan alıyor, Kemankeş okçularımızdan.
Evet.
Nasıl onlar da en zorlu şartlarda hedefi tam isabetle vuruyorlardı. Bayraktar Kemankeş yine en zorlu şartlarda hedefi tam isabetle vuracak şekilde tasarlandı. Hani mini akıllı seyir füzesi dediğimiz zaman akıllıdan başlayalım. Niye akıllı diyoruz?
Evet.
Tabii içerisinde bizim bütün platformlarda geliştirdiğimiz teknolojilerin hepsi Kemankeş'te de mevcut. İçerisinde yapay zeka destekli uçuş bilgisayarımız var. Bu nasıl çalışıyor? Bu mimari nasıl çalışıyor? Şu an ön tarafında baktığımız zaman bir elektrooptik arayıcı başlık vardır. O elektrooptik arayıcı başlık da tamamen Baykar tarafından geliştirilmektedir.
Evet.
Hem onun içerisindeki eksenli gimbal sistemiyle onun yapay zeka algoritmaları yine Baykar tarafından geliştiriliyor. Yapay zeka üzerindeki gimballe hedef arayabiliyor. Bulduğu hedefleri tanımlayabiliyor. Tanımladıktan sonra kullanıcıdan onay alarak bu hedeflere taarruz gerçekleştiriyor. Tabii taarruzu gerçekleştirirken hedefi kullanıcı bir kare içerisine alıyor. Bu kare içerisindeki hedefi sürekli taarruz gerçekleştirirken modelini sürekli iyileştiriyor.
Evet.
Sürekli iyileştiriyor. Dolayısıyla çok daha hassas bir vuruş sağlıyor.
Tamam. Yani tek seferde değil aslında devam eden bir süreçte bunu yapıyor.
Aynen öyle. Yani düşünün ki işte saniyede 24 FPS'te görüntü işliyorsunuz.
Güzel.
Saniyede 24 defa modeli sürekli öğreniyor. Sürekli öğreniyor. O yüzden ne kadar çok işlerse o kadar iyi, o kadar hassas bir vuruş sağlıyorsunuz.
İyi biliyor, o kadar da hassas biliyor. Çok güzel.
Bu akıllı kısmını sağlıyor.
Evet.
Seyir füzesi kısmı TB2'den atılıyor. Kanatları var. Kanatlar açılıp kapanabiliyor TB2'de isimlenebilsin diye.
Evet.
Ve üzerinde bir jet motoru var. Jet motoru da yine Türkiye'de yerli bir şekilde geliştirilen bir jet motoru. Bu jet motoruyla bir saate yakın süre havada kalabiliyor.
Seyir sağlıyor. Güzel.
Dolayısıyla bir saate yakın havada kaldığı için bir rota dahilinde gidebilir, bir bölge içerisine geçip orada bir gezinebilir, bir çember atabilir, hedef arayabilir, fırsat hedefi arayabilir. Bu anlamda aslında seyir füzesine de benziyor jet motoruyla beraber.
Mini olması...
Bu bahsettiğinizi otomatik yapay zekayla da yapabiliyor veya kendisi kumanda edilerek de yapılabiliyor mu?
Evet ya tamam ama biz tabii ki bütün operasyon otonom bir şekilde gerçekleşiyor.
Anladım.
Kumanda imkanı var, kullanıcı tabii ki ama hep otonom bir şekilde gerçekleştiriyor.
Ama evet, ikisi de mümkün.
Mini olmasının sebebi de TB2'den kullanılabiliyor ve TB2'de şöyle bir kabiliyet kazandırıyor aslında TB2. Şu an TB2'de biliyorsunuz lazer güdümlü mühimmatlarımız var. İşte MAM serimiz var, Bozok mühimmatımız var.
Evet.
Bunlar lazer güdümlü. Lazer güdümlü içinde hedefi görmeniz lazım.
Doğru.
Lazerle güdebilmek için.
Sight gerek, evet.
Ama hedefi görmek için yaklaşıyorsunuz. Bu da ana platformu riske atmak oluyor.
Riski artırıyor.
Yani siz düşmanın sınır hattına belki yakın bir yerde veya onların hava savunma hattının olduğu bir yerde uçmak zorundasınız oraya gitmek için.
Evet.
Çünkü görmeniz lazım. Ama Kemankeş'le zaten görüş hattı haberleşmesini şu anda bile 50 kilometrede sağlayabiliyoruz. Yani 50 kilometre ile siz 50 kilometreden siz görüntü ve bütün telemetri bilgisini, yani uçuş hızı, irtifası, dünya üzerindeki konumu gibi bilgileri TB2 üzerinden yer kontrol istasyonuna aktarabiliyorsunuz.
Şu anda.
50 kilometre TB2 ile. TB2 de zaten üst bölgesinden yaklaşık 300 kilometre mesafeye gittiğini düşündüğümüz zaman aynen öyle.
Yine bir mesafe daha kazanmış oldu.
Yani aslında 350 üst bölgesinden 350 kilometre.
Kilometre, evet.
Bu şu anki durum. Yakın zamanda biz bu 50 kilometreyi de 100 kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla 400 kilometreden aslında üst bölgesinde 400 kilometreden görüntü alıp oradaki bir hedefe taarruz yapabiliyorsunuz.
Çok güzel. Evet.
Kemankeş sayesinde. TB2 artık hani hiç sınır hattını geçmeden daha güvenli hava sahasında 50 kilometredeki, 40 kilometredeki bir hedefi taarruz yapabilecek.
Uzaktan.
Bu haberleşme kısmı.
Evet.
Derseniz ki ben haberleşme ötesine de haberleşme ötesindeki bir hedefe de çok stratejiktir mesela hedef. Hattın arkasına, yani işte sınır hattının derinlerine göndermek istediğiniz zaman da haberleşmesiz bir şekilde jet motoru var.
Daha ötesinde, evet.
Zaten bir seyir füzesi.
Evet.
Kendi mesafesi zaten 250 kilometre kendi menzili. Dolayısıyla hani TB2 300, bir de 200 oradan geldiği zaman 500 kilometreye kadar taarruz yapabilecek bir kabiliyet oluyor.
350, 200, evet, 500. 500. Evet. Çok güzel. Bu da haliyle aslında sizi o alanda, bu muharebe alanında aslında çok daha uzakta ve daha güvenli bir şekilde müdahale etme şansı veriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve başka oyun kurabiliyorsunuz haliyle.
Evet ve mini, hani miniden bahsettik yani 30 kilogram ağırlığında 6 kilogramlık bir harp başlığı var içerisinde ve TB2'den taşınabiliyor. Düşünün ki TB2 hani bütün dünyada şu an bir numaralı taktik sınıfında insansız hava aracı.
Evet. Hep.
Dünyadaki nüfuz ettiği veya ihraç edilen ülkelerden belli. Dolayısıyla bütün TB2 kullanıcıları aslında potansiyelde birer kemankeş kullanıcısı oluyorlar.
Evet, yani böyle baktığımızda sanki işte yeni TCG Anadolu'yu da düşündüğüm zaman ondan çıkan bir aslında TB2 ile beraber yukarıda bir ondan bir daha çıkan, yani başka bir gene seyir alabilen ve yine aslında hedefi vurabilen başka bir silahla diyelim aslında daha da uzun mesafelere, daha da geniş operasyon kabiliyetine sahip olacağız.
Evet, evet. Aynen öyle. Yani aslında Daha temelde aslında İHA'dan atılan başka bir İHA gibi de düşünebiliriz.
EVA gibi, aynen öyle. Evet, şahane gerçekten.
Şu anda TB2'de biz bağlı testlerimizi bitirdik Kemankeş'le. Bütün motor irtifa testleri tamamlandı, haberleşme testleri tamamlandı. Bizim sistem mimarisini test ettiğimiz aviyonik haberleşme testlerimiz tamamlandı. Teknofest sonrası ilk atışını gerçekleştireceğiz.
Heyecanla bekleyeceğiz biz de.
Evet.
O zaman o atış zaten mutlaka hepimiz göreceğiz, öğreneceğiz, duyacağız mutlaka. Şahane gerçekten. Elinize sağlık, yüreğinize sağlık, aklınıza sağlık diyorum ben.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet, bakalım şimdi sırada neler var diyoruz.